Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle bir mod tanıtımında beraberiz arkadaşlar. Hydra modunu tanıtacağım arkadaşlar bugün size. Ee, çok güzel bir mod arkadaşlar. Ee, mesela şimdi YouTube e, Batuhan Batuhan abinin kanalı herhalde bu, Twitter falan bilmiyorum. Ee, By Make Makistan yok, onu değilmiş. Hmm, bilemiyorum, bok da çıkabilir. Neyse arkadaşlar, işte böyle Hydra var. Ee, bu Hydra çok değişik bir şey. Game mode'a geçelim hemen biz. Game mode bir. Şöyle. Ee, şimdi görmediniz inşallah hiçbir şey. O zaman şimdi game mode'dan çıkalım. Çok durduk game mode. Şimdi hatta game mode'a tekrar geçelim. Tamam. Ultimate Guild'e tıklıyoruz arkadaşlar. Oradan böyle bir yere geliyoruz. Görünmez bloklar var. Sen nasıl havadasın dersen. Şimdi arkadaşlar biz bunu e, şöyle yapacağız. Şunu alalım elimize. Şunu alalım. Aa, çok kasıyor. Şu, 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 anan. Tamam abi, özür dilerim. Tamam abi. Gözükme. Tamam, tamam, güzel. Çok iyi, çok güzel, çok tatlı oldu. Bu ne şimdi? Şunu bir şey yap. Abi, arkadaşlar onu görmeyin lütfen. O daha demin çıkan. Aa, bunları da görm. Ya! Tamam, suyorum. Sonra ne alabiliriz? Ee, şu redstone bloğunu aldık. Nether Star da alabiliriz. Ama mikrofon <laughs> düştü. Neyse. Bunun kafası. Bunun kafası. Anda bir at kafası alalım şimdi, dur. At kafası. Yaramam. Neyse. Şunları şimdi şöyle geri gidelim. Şöyle hemen geri gidelim. Ve bunu yapalım. Burada. Nasıldı? Ee, şöyle. üç Aralık mıydı lan? Aa, durun ben hemen yapayım şunu ya. Şöyle bir bakayım. Kaç Aralık vardı aralarında? Evet. üç. Tamam. Şöyle gidelim. O zaman bir, iki, üç yapacağız. Şöyle. üç. Şöyle. Sonra şöyle bir kıralım şunu. Ananı ya. Ya. üç. Şöyle. Tamam. Redstone işimiz bittiğine göre şunu alalım elimize. Tamam. Sana şöyle. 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 Ah, yanlış yaptık. Heh. Şöyle.
Şu şunları biz bir kıralım. Tamam. Arkadaşlar Hydra modu çok güzel bir şey. Mesela hani Kaptan Amerika'nın filmini izleyenler bilir. Ee, bir kafasını kesersen iki kafası çıkar. Öyle bir şey bu da. At kafası. Galiba biraz. Çok komiyim, Allah kahretsin. Gidip bir tekrar bakalım. Şuralarda obsidyen vardı değil mi? Ya be yürü. Şöyle. Tamam. İçi de mi obsidyendi? Evet, içi de obsidyendi. Şunları da şöyle yapalım. Hatta direkt kır ya, neyin kafası. Arkadaşlar oyun kastığı için pek hızlı davranamıyorum şu an. E, videoda kasıyor çünkü bildiğiniz gibi. İnşallah böyledir ya. Yani. Şuraya bir tane redstone blok koyuyorduk değil mi? Evet. Şöyle. Şöyle bunu da şuna bağlayacağız. Aha, tamam. Bunu yaptık. Başka ne vardı? Şuradan neler çıkıyordu? Altın bloğu vardı şu. Ama altın bloğun altında ne vardı? Dur bir bakalım hemen. Evet. Yanında şu çitlerden de alalım. Şuradan obsidyen çıkıyor. Şöyle altın bloğu. Tamam. Anladım. Arkadaşlar ben de ilk defa bunu size tanıttığım için pek bir bilgim yok. Şöyle. Tamam. O ben de Batuhan Çelik'i geçeceği yok. <laughs> Şaka yaptım lan. Abimizi kim geçer? Şöyle. Tamam. Şimdi bunun kafasına da at kafası koyalım. Şöyle. Şöyle. dokuz, sekiz. Tamam. Şimdi şunu da aldık mı da? Aldık da. Şöyle koyalım. Ah! Sıkıcı geçiyor video. Mal mal konuşuyorum çünkü. Batuhan Çelik, Batuhan Çelik'in videoları çok eğlenceli oluyor. Şimdi geldik esas işe. Nether Star. Tamam. Şunu da böyle atalım arkadaşlar. Hydra mı geliyor? Gelmiyor. Niye gelmiyor bu amık?
Yapamadım. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Neden olmadığına bakacağım hemen. Evet tamam. E tamam abi, doğru yaptım. Bunları da mı yapmamız gerekiyor altına şimdi? He, redstone torch koymadım ben. O da var. Tamam. Ho. Altın bloğunun altına da redstone torch koyacağız. Tamam. Galiba olacak şimdi. Nether Star tekrar al- alalım şuradan. Tamam. Evet, galiba şu an e, Hydra'mızı çağıracağız arkadaşlar. Hazır mıyız? Geliyor. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi efektler çok güzel. Şuradan biz e, kılıcımızı da alalım. Daha sonra iki, üç, dört, beş şöyle. Gördüğünüz gibi o da geliyor. Geldi. Geldi. E, şimdi game mode'dan çıkıp bunu öldürelim arkadaşlar ama yanımıza ok da almamız lazım. iki, dört, beş tam. Şunu şöyle hemen game mode'dan çıkalım. Biz şeyimizi ne yaptık, zırhlarımızı? Durun hemen zırhımızı alayım. Elmas. Yok, diamond yapacağız herhalde. Diamond nedir ya? Aa, dur. Şöyle. Ya! Hayvan gibi şey yapıyor. Dia. Şu Hydra'mızı kesmeye başlayalım. Game mode sıfır. Bakın şu parlayan yerlere atıyorsunuz arkadaşlar. Anan. Gördüğünüz gibi bir şey olmuyor ama sonradan etkili. Bak gördünüz mü particle'ları? Şöyle. Ha bak şimdi orada şeyler var. Arkadaşlar bu bizi vurarsa bayağı bir etki olacak. Bir de zırhsız falan. Uf, abi çok kötü yürüyor, korkuyorum. Şöyle. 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 Çok zor arkadaşlar bir de bunu öldürmek. Hele ok ve e, diamond kılıcınız olmasa. Ya gördüğünüz gibi particle'lar. Heh tamam. Tamam. Ee, bir kafasını kestik şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane çıktı. Evet. Bu iki tane çıkmazsa sıçtık anlamına geliyor galiba. Arkadaşlar bu size vurabilir. Ama neden vurmuyor? Amına kodum, dur iki dakika.
Nereye gidiyorsun? Seni öldüreceğim. Abi korktum. Abi çok fena vurdu. Yere sektim amık. Zırhımız olmasa öyle vursa arkadaşlar iyice sıçmıştık. Anan. Oho, mükemmel koydu lan. Çok fena koydu lan. Dedi ki ne korktum çocuğu dedi. Arkadaşlar bir de setiniz olmasa adam gibi iyice sıçtınız anan. Neresi parlıyor lan?